Of Demir, of. Aa, ne oluyor ya burada? Bu ne hal kızım?
Tam da telefonunu denize düşürecek zamanı buldun Selin.
Ya Demir düşürdü. Ben kurtarmaya çalıştım bir kere.
Çok iyi yapmışsın. O Demir Bey niye açmıyor telefonlarını peki?
İbo'yla bin kere aradık.
Ay ne bileyim, işle ilgili sandı herhalde.
Ya yeminle stres sahibi oldum senin yüzünden. Herkes burada. Herkes sizin aynı evde yaşadığınızı öğrenecekti Selin.
Annenlerin yanında kimse Demir'den bahsetmesin diye herkesi tembihlemek zorunda kaldık.
Hey, babam Demir'in patronun olduğunu öğrenirse Leyla ile Firuze'nin yeğeni olmadığını da öğrenir. Ay kızlar, var ya ölürüm ben böyle kalpten tık diye giderim. Ya babamın bakışlarını düşünemiyorum bile.
Dur tamam, panik yapma. Tamam, biz şimdilik Selin'in günü, iş konuşmak yok diye herkesi susturduk.
İbo aşağıda gözcülük yapıyor. Olur da bir Demir'den bahsedecek olursa konuyu karıştıracak.
Ay. Siz iyi ki varsınız.
Ya tamam hadi biz de inelim aşağı. Şimdi İbo tek başına idare edemez. Bir ağzından kaçırmadan durumu kontrol altına alalım.
Sen de oyalanmadan gel, tamam mı?
Tamam. Bu kızın ne işi var burada ya?
Hop cici kız. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Al bakalım bu da senin hediyen.
İyi ki geldin ustam. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi sen yiyecek bir şeyler al. Ben hemen geliyorum, tamam?
Tamam hadi bakalım.
Demir Bey nerede?
Sus Azmiye, ne Demir Bey ya?
E kapıya kadar birlikte gelmediniz mi? Ay hem de ne gelmek. Girmedim içeri.
Ben onu gördüm ya. O şey oldu. E, benim bileğim burkuldu. O da kapıya kadar bıraktı sağ olsun. İşte ama bundan bahsetmesek olur mu?
Tamam tatlım, sen keyfine bak. Yeni yaşlara, yeni aşklara.
Ay.
Seni çok seviyorum.
Ama ben de seni seviyorum aşkım benim. Sağ ol.
Bak ben sana dedim. Bu çocuk Selin'in aklını karıştırıyor. Nasıl bakıyor gördün mü?
Yok yok karıştırmaz. Demir varken.
E yok işte Demir yok işte. Mani olmasaydın şu ortamlara gelecekti çocuk.
Ayol görmüyor musun? Babasının sinirleri tepesinde. Bir de Demir gelseydi köpürürdü.
Selin çok güzel olmuşsun be arkadaşım ya. E, tabii kimin arkadaşı? <laughs> Gel ilk ben kutlayacağım doğum gününü.
Ya Alara'nın burada ne işi var?
Burak da geldi.
Ya burayı Demir'in evi sanıyordu. Annemler öğrenirse ölürüm. Şirkettekiler öğrenirse... Of! Ya bu kızın gitmesi lazım. Defolsun gitsin evinden. Selin. Bir şey demeyin abi. Müşterimiz falan demeyin. Can veriyorum burada. Bir şey uydurmamız lazım. Selin. Ay ne var hayda? Ah! Anneciğim. Oh!
Selin, ailenle aran düzelmiş gibi görünüyor. Senin için çok sevindim.
Alara'yı niye getiriyorsun buraya?
Kaynaşın diye. Demir'den hoşlanıyor. Senin tehdit olmadığını anlaması lazım.
Aferin sana. Aferin, iyi yapmışsın. Aferin.
Rica ederim. Bu arada tuvalet ne taraftaydı?
Merdiveni çıkınca sağda.
Tamam.
Selin, iyi ki doğdun. Ne kadar hoş olmuşsun. Küçük sırrın bende güvende olacak. Çok memnun oldum tanıştığımıza Reyhan Hanım.
Ben de. Geldiğin için teşekkürler.
Ne demek, zevkti.
Alara, bir saniye.
Kızım, ya mahvolmuşsun anneni. Nice yaşların olsun güzel kızım.
Sağ ol babacığım.
Allah yolunu bahtını açık etsin güzel kızım. Allah hep iyilerle karşılaştırsın. Kaç yaşına basarsan bas sen hep benim minik kızım olarak kalacaksın.
İyi ki yanımdasınız.
Tamam tamam, şimdi ağlamayın, makyajlarınız akacak. Bir araya gelmişken bir fotoğraf çektirelim. Ustam, bizim bir fotoğrafımızı çekebilir misin?
Geldim efendim.
Gel. Gel.
Gülümsüyoruz.
Alara, bir dakika.
Ya hiç gerek yoktu geçirmene canım ya. Ne kibarsın.
Bak, ortada bir yanlış anlaşılma var.
Bu senin favori repliğin değil mi ya? Babamın ayaklarının dibine düşünce de aynı şeyi söylemiştin. Hani arşiv odasından yere kapaklandığınızda.
Evet.
Benim ufak bir sırrım var. Yani ama sandığın gibi değil. Biz bu evi Demir'le...
Hiç açıklama yapma lütfen. Küçük düşürme daha fazla kendini. Ben seni anlıyorum. Ta nerelerden gelmişsin. İstanbul başını döndürmüştür. Her şeyi istemişsindir. Anlarım. Üç kuruş maaşla olacak işler değil bunlar. En kısa yolu patronla birlikte olmak.
Haddini aşıyorsun. Ne dediğini bilmiyorsun sen.
Sen aşmıyor musun? Aranızda kanyon büyüklüğünde boşluk var. Ne sen o tarafa geçebilirsin ne o senin seviyene inebilir. Dostane bir tavsiye olarak al bunu. Siz Demir'le olmazsınız. Vakit öldürüyor sadece. Kalbin kırılır sonra.
Bravo. Ne güzel de çözmüşsün her şeyi. Hastalıklı beynin ancak sana bu kadar yakışır bir senaryo üretebilirdi. E sen babandan para koparabilmek için Demir'le anlaşma yapmadın mı? Bunu ona unutturabileceğini mi sanıyorsun? Ha, eğer unutursan al buyur. Ne haliniz varsa görün. Ama herhangi bir yerde, herhangi birine benimle ilgili yalan yanlış tek bir kelime ettiğini duyarsam seni mahvederim. O yüzden çeneni kapalı tut. Bu da benim sana dostane tavsiyem.
Çok safsın Selin. Öyle boş tehditler ki bunlar. Sırf ne yapacağını görmek için bile herkese söyleyesim geliyor. İyi ki doğdun.
Hadsiz. Terbiyesiz.